Kanser ağrılarında kateter yöntemi uluslararası düzeyde her ağrı doktorunun uyguladığı, uygulamaya çalıştığı bir yöntemlerden bir tanesidir. Gerçekten burada %95, %100'e yakın kanser ağrısını bu yöntemle kesmek mümkündür. Fakat kateteri yerleştireceğimiz şey omuriliğin civarında veya içindeki bir bölgedir. Vücuda uyumlu maddelerin kullanıldığı, dışarıdan hiçbir şeyin sezilmediği, ya tam otomatik içerisinde haznesi bulunan ilacı kendi kendine veren bir kateter sistemi olabildiği gibi ilacı bizim dışarıdan ilave ettiğimiz, omurilik zarımızın üzerine konan bir sistem, vücudun kabul ettiği, reddetmediği bir kateter yöntemiyle de kanser ağrılarımızı %95 ve daha üzeri oranda engellememiz mümkündür. Şunu söylemek istiyorum. Kanser ağrıları çaresizim, işte ağrı çekiyorum, bunun da bir tedavisi yok gibi düşünmemeleri, yaşamlarını ağrısız şekilde ve kalitesi artmış bir şekilde yaşamalarını mümkündür. Bunu da diliyorum.